Başbakan Boris Johnson'ın beklenen ulusa sesleniş konuşması geçtiğimiz pazar günü gerçekleşti. Johnson 5 kademeli planın 3. aşamasında olduklarını ifade etti. Bundan sonra sokağa sınırsız bir şekilde çıkılabileceğini vurgulayan Johnson'a İskoçya Başbakanı'ndan tepki gecikmedi.
İngiltere koronavirüsle mücadelede yeni bir döneme giriyor. Geçtiğimiz pazar günü Başbakan Boris Johnson ulusa sesleniş konuşması yaptı ve bu konuşmada alınan önlemlerde yapılacak değişikliklerden bahsetti.
Thanks to you, we've protected our NHS and saved many thousands of lives. And so I know, you know, that it would be madness now to throw away that achievement by allowing a second spike. We must stay alert. We must continue to control the virus and save lives.
Hastalığın tehdit düzeyini ifade eden 5 kademeli bir sistemin hayata geçirileceğini söyleyen Johnson, birinci kademe hastalığın artık İngiltere'de kalmadığını, 5. kademede en kritik seviye ifade ediyor. Karantina süresi boyunca 4. kademede olduk ve fedakarlığımız sayesinde şimdi 3. kademeye ilerlemeye başlıyoruz dedi.
So, work from home if you can, but you should go to work if you can't.
Johnson açıklamasına göre inşaat işçileri veya fabrika işçileri gibi evden çalışmaları mümkün olmayan kişiler artık işe dönebilecekler. Yalnız işe giderken toplu taşıma kullanmaktan kaçınmaları gerekiyor. Çarşamba gününden itibaren dışarı çıkılabilecek ve sınırsız sayıda egzersiz yapılabilecek. Hane halkı üyeleriyle olmak şartıyla parklarda oturulabilecek, sosyal mesafe kuralına uyularak spor oyunları oynanabilecek. En erken 1 Haziran itibariyle bazı mağazalar ve ilkokul 1. ve 6. sınıflar başta olmak üzere okullar açılabilecek. Temmuz ayı gibi güvenli olmaları ve sosyal mesafe kurallarını uygulamak şartıyla bazı oteller ve halka açık yerler yeniden açılabilecek. İngiltere dışından hava yoluyla gelenler karantinaya alınacak.
We hadn't seen this disease before, and we didn't fully understand its effects.
Tüm bu adımların şartlara ve halkın uyarıları dikkate almasına bağlı olduğunu ifade eden Johnson, gelişmeleri yerel, bölgesel ve ulusal düzeyde izleyeceklerini, gerek duymaları halinde adımları geri alabileceklerini söyledi. Johnson'ın açıklamasına tepkilerse gecikmedi. İşçi Partisi lideri Keir Starmer, Johnson'ın açıklamasının sorulara yanıt vermekten çok daha fazla soru doğurduğunu söyledi. Ayrıca açıklamanın net olmadığını ve görüş birliği içermediğini ifade eden Starmer, milyonlarca kişiye yalnızca 12 saat önceden haber vererek işe gitmeleri ve bunu yaparken toplu taşıma kullanmamalarının söylendiğini dile getirdi. İngiltere'nin önde gelen sendikalarından Unison'ın genel sekreteri Dave Prentice, hükümetin bazı sektörlerde insanlara işbaşı yapma çağrısı yaparak hızlı hareket ettiğini ve güvenilirliği geri plana atmaması gerektiğini söyledi.
Liberal Demokrat Parti'nin başkan vekili Sir Ed Davey ise hükümetin neden bu aşamada verdiği mesajları değiştirme ihtiyacı duyduğunu anlamadığını ifade etti. Davey, insanların bu kadar zaman yoğun bir şekilde mücadele ettikleri şeyleri riske atıyor ifadesini kullandı. İskoçya Özerk Yönetimi Başbakanı Nicola Sturgeon, Johnson'ın açıklamasında getirilen düzenlemelerin sadece İngiltere'yi kapsadığını daha güçlü bir şekilde vurgulaması gerektiğini söyledi. Açıklama sonrasında gelen eleştirileri yanıtlayan Başbakan, farklı yönetimlerin ülkedeki salgınla başa çıkmak için biraz farklı yaklaşımlar izlemesi tamamen anlaşılır ve buna saygı duyuyoruz ve bunu destekliyoruz. Aramızdaki birlik farklılıklardan çok daha önemli dedi.